Merhaba arkadaşlar, Ayyüce Kamit'le Bugün de Doyduk programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tarifim var. Bugün supangle yapıyoruz. Ben şahsen çok severim. Yani marketten aldığım malzemeler arasında ilk sıralarda gelir. O yüzden şimdi size nasıl kolay supangle yapılır onu anlatacağım. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle tenceremizi alıyoruz. İçine şeker, un ve kakaoyu ekliyoruz. Bu karışımı bir çırpma teliyle öncelikle karıştırıyoruz. Bu üçlü karışımı çok güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra burada sütüm var. Sütümü de yavaş yavaş ekliyorum. Sütümü de ekledim. Birazcık daha çırpıyorum. Sütü de ekledikten sonra artık ocağa alıyorum. Bu noktada çırparak kaynama noktasına getiriyorum. Ve başından hiç ayrılmıyorum çünkü ayrılırsam topak olur. Ben bu aşamada çırpma telini bırakıyorum çünkü yeterince karıştırdım. Spatula alıyorum, spatula ile devam edeceğim. Siz de bir kepçe ya da spatulanız varsa spatula ile devam edebilirsiniz. Tabanda sürekli spatulayı gezdirerek yapıyorum ki dipten topaklanma olmasın. Çünkü topaklanma istediğimiz bir şey değil. Bu şekilde yavaş yavaş pişiriyoruz. Eğer size kıvamımı göstermem gerekirse şu an bu şekilde bir kıvamda. Şu an akışkanlığı bu şekilde. İlk sıcaklığını atmasını bekliyorum. Çünkü çikolatayı yakmasını istemiyorum ve tereyağını direkt eritmesini istemiyorum. O yüzden ilk sıcaklığını atması için birazcık karıştırıyorum. Daha sonra içine çikolatalarımı atıyorum. Onları da birazcık karıştırıyorum.
Çikolatalar yavaş yavaş erimeye başladı. Çikolatalar eridi. Çok az kaldı. Aynı zamanda tereyağlarını da ekliyorum artık içine. Karıştırmaya devam ediyorum aynı şekilde. Hem çikolataların hem tereyağların erimesini sağlıyorum bu şekilde. Bu arada ben kakaolu kek aldım. Supangle'yi kimisi kekli yemek istiyor, kimisi sadece puding halini yemek istiyor. Bu yüzden ikisini de göstereceğim ben size bugün. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum ki çikolata ve tereyağı erisin ve eşit miktarda her yere dağılsın. Zaten daha akışkan bir hale geldi. Evet, ben supangle'yi soğuttum. Tencerede soğutabilirsiniz ya da böyle bir kaba alıp soğutabilirsiniz. Benim bunu almamın sebebi biraz sonra mikserle çırpacağım. O yüzden etrafa sıçramasını istemediğim için böyle bir kaba aldım. Önemli noktalardan bir tanesi soğuyana kadar sürekli karıştırmanız gerekiyor. Herhangi bir aşamada bırakırsanız üstü kabuk bağlayacak ve topaklanma olacaktır. Biz bunu istemediğimiz için soğuyana kadar karıştırıyoruz. Şu an bu karışım hazır. Mikserle çırpma aşamasına geçiyorum. Hadi bakalım. Evet, çırpma işlemi bitti. Başlığını alıyorum. Arkaya bıraktım. Şimdi kaselerimi alıyorum. Tabanlarına kek yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Ben direkt buradan dökeceğim. Çok bulaşmasını istemiyorum çünkü.
Evet, ben supanglelerimi tabakladım. Şu şekilde. Çırpmamızın sebebini söyleyeyim size. Hem biraz daha köpüksü dokuyu elde etmek için ve tabakladıktan sonra üstünü kabuk tutmaması için çırpıyoruz. Son hali izninizle ben tadına bakacağım. Gayet lezzetli, çok güzel bir tarif. Lütfen reçeteye uyun. Çünkü pastane tarifleri reçetesiz olmuyor maalesef. Ayyüce Kamit'le Bugün de Doyduk programının sonuna geldik. Bugün çok güzel bir tarif yaptık. Hemen aşağıya bırakıyorum siz de yapmak isterseniz. Ve benden istediğiniz tarifler varsa lütfen yoruma ekleyin. Çünkü yorumları okuyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.